Tarihin tozlu sayfalarında öyle anlar vardır ki, insanlığın cesaretini, fedakarlığını ve özgürlük arayışını en çarpıcı şekilde gözler önüne serer. Bu anlardan biri, MÖ 480 yılında dar bir geçitte sayıca kat kat üstün bir orduya karşı verilen destansı bir mücadeledir. Bu 300 Spartalı'nın hikayesidir. MÖ 5. yüzyılın başlarında Doğu'nun en büyük gücü Pers İmparatorluğu sınırlarını batıya doğru genişletiyordu. Büyük Kral I. Darius'un Yunanistan'ı fethetme girişimi Maraton Savaşı'nda başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Ancak Perslerin hırsı dinmemişti. Darius'un oğlu Xerxes, babasının intikamını almak ve tüm Yunanistan'ı Pers egemenliğine sokmak için devasa bir ordu toplamıştı. Tarihçiler bu ordunun yüz binlerce askerden oluştuğunu belirtir. Bu, o döneme kadar görülmüş en büyük askeri güçtü. Yunan şehir devletleri bu tehdit karşısında birleşmekte zorlanıyordu. Her biri kendi bağımsızlığını korumak istese de Perslerin gücü karşısında çaresiz kalma korkusu yaşıyorlardı. Ancak bazıları özgürlükleri için savaşmaya kararlıydı. Yunanistan'ın güneyinde, Peloponez Yarımadası'nda diğer şehir devletlerinden çok farklı bir toplum vardı: Sparta. Spartalılar doğuştan savaşçı olarak yetiştirilen, disiplinli ve cesur bir halktı. Onlar için devlet ve ordu her şeyden önce gelirdi. 7 yaşından itibaren erkek çocuklar agoge adı verilen acımasız bir eğitim sistemine tabi tutulurdu. Bu eğitim onları fiziksel ve zihinsel olarak en zorlu koşullara hazırlardı. Açlık, soğuk ve acı onların günlük yaşamının bir parçasıydı. Spartalılar lüks ve zenginlikten uzak durur, sadece savaş sanatına odaklanırlardı. Onların en büyük onuru savaşta ölmek veya zaferle dönmekti. Kalkanlarını kaybetmek en büyük utanç sayılırdı. Xerxes'in ordusu Hellespont'u, Çanakkale Boğazı, gemilerden inşa edilmiş bir köprüyle geçerek Yunanistan'a doğru ilerlemeye başladı. Bu devasa güç geçtiği her yeri yakıp yıkıyordu. Yunan şehir devletleri arasında panik yayıldı. Bazı şehirler Perslere boyun eğerken Atina ve Sparta gibi güçlü devletler direnmeye karar verdi. Bir araya gelerek bir savunma stratejisi geliştirdiler. Pers ordusunun ilerleyişini durdurabilecekleri dar bir geçit arıyorlardı. Bu geçit Termopylae'ydi. Sıcak kapılar anlamına gelen bu yer, dar bir kıyı şeridiyle sarp dağlar arasında sıkışmış stratejik bir noktaydı. Burası sayıca üstün bir ordunun gücünü etkisiz hale getirebilecek tek yerdi. Sparta kralı Leonidas bu kritik görevi üstlendi. Ancak dini bir festival olan Karneia nedeniyle Sparta ordusunun tamamı savaşa katılamıyordu. Leonidas sadece 300 kişiden oluşan kişisel muhafız birliğiyle yola çıktı. Bu 300 Spartalı'ya diğer Yunan şehir devletlerinden gelen yaklaşık 7000 asker de katıldı.
Leonidas bu küçük kuvvetle Termopyle geçidini savunmaya karar verdi. Onların amacı Pers ordusunu olabildiğince uzun süre oyalamaktı. Bu direniş diğer Yunan şehir devletlerine savunmalarını organize etmeleri için zaman kazandıracaktı. Leonidas ve adamları ölüme gittiklerini biliyorlardı. Ancak özgürlükleri için bu fedakarlığı yapmaya hazırdılar. Pers ordusu Termopile'ye ulaştığında Leonidas'ın küçük birliğiyle karşılaştı. Xerxes bu kadar az sayıda askerin kendisine karşı durmasına şaşırdı ve onlara teslim olmaları için bir elçi gönderdi. Spartalıların cevabı netti. Gel ve al. İlk gün Persler geçide saldırdı. Ancak Spartalıların üstün disiplini, kalkan duvarı taktikleri ve dar geçidin avantajı sayesinde Perslerin sayısal üstünlüğü işe yaramadı. Binlerce Pers askeri hayatını kaybetti. İkinci günde durum değişmedi. Xerxes en iyi birliklerini, hatta ölümsüzlerini bile savaşa sürdü. Ancak Spartalılar ve müttefikleri geçidi inatla savunmaya devam ettiler. Persler geçidi aşmakta çaresiz kalıyorlardı. Üçüncü gün her şey değişti. Epialtes adında yerel bir Yunanlı, Perslere dağlardan geçen gizli bir patikayı gösterdi. Bu patika, Spartalıların arkasına dolanmalarını sağlayacaktı. İhanet kaderlerini mühürledi. Leonidas Perslerin arkadan geldiğini öğrendiğinde müttefiklerinin çoğunu geri gönderdi. Sadece 300 Spartalı, Tespia'dan gelen 700 asker ve Tebes'ten gelen birkaç yüz asker kalmaya karar verdi. Onlar sonuna kadar savaşacaklardı. Bu son direnişçiler Pers ordusunun ilerleyişini yavaşlatmak ve diğer Yunanlılara kaçmaları için zaman tanımak amacıyla kendilerini feda ettiler. Onlar için geri çekilmek bir seçenek değildi. Persler hem önden hem de arkadan saldırdığında Spartalılar ve müttefikleri çember içine alındı. Leonidas savaşın en şiddetli anında kahramanca savaşıyordu. Ancak sonunda Pers okları ve mızrakları altında hayatını kaybetti. Spartalılar kralın cesedini ele geçirmemek için son bir direniş gösterdiler. Kılıçları kırıldığında çıplak elleriyle savaştılar. Sonunda hepsi son adama kadar öldürüldü. Termopile geçidi onların kanıyla sulandı. Bu fedakarlık Perslerin ilerleyişini sadece birkaç gün geciktirmiş olsa da Yunanistan'ın ruhunda derin bir iz bıraktı. Onların direnişi diğer Yunan şehir devletlerine ilham verdi ve birleşmelerini sağladı. Termopile'deki bu destansı direniş Yunanistan'ın kaderini değiştirdi. Spartalıların fedakarlığı Yunan donanmasının Salamis'te Pers filosunu yenmesine ve ardından Platea'da Pers ordusunun kesin olarak mağlup edilmesine zemin hazırladı. 300 Spartalı'nın hikayesi sadece bir askeri zafer değil, aynı zamanda özgürlük, onur ve fedakarlık üzerine bir ders oldu.
Onlar sayısal üstünlüğün her zaman belirleyici olmadığını, cesaretin ve inancın gücünü gösterdiler. Bugün bile Termopylai geçidindeki bu anıt, "Yabancı git Spartalılara söyle ki burada onların yasalarına uyarak yatıyoruz" yazısıyla o kahramanların anısını yaşatır. Bu sözler onların sonsuz mirasının bir sembolüdür. 300 Spartalı'nın hikayesi, nesiller boyunca anlatılan, ilham veren ve insan ruhunun sınırlarını zorlayan bir destandır. Onlar sadece bir geçidi değil, aynı zamanda özgürlüğün ve direnişin ebedi meşalesini savundular.